Önceki akşam sevgilisi İbrahim Selim'le Cihangir'de kameralara yakalanan Selin Şekerci evlilik sorusuna verdiği yanıtla dikkat çekti. Selin Şekerci ile İbrahim Selim'in aşkı tam gaz devam ediyor. İkili önceki akşam Cihangir'de görüntülendi. İbrahim Selim'e Okan Bayülgen'in sosyal medya fenomenleri için hepsi çöp, hepsi zavallı demesi hatırlatıldı. Selim, Okan Bayülgen kimseyi kötülemek istememiştir ya da sözlerinde samimi değildir dedi. Gonca Vuslateri'nin geçtiğimiz günlerde sosyal medyadan yaptığı "yatağımı kimseyle paylaşamam" sözleri hatırlatılınca Selin Şekerci, "bunları İbrahim yokken konuşalım" cevabını verdi. Öte yandan güzel oyuncuya evlilik hakkında ne düşündüğü soruldu. Selin Şekerci gazetecilerin bu sorusuna "biz bilemeyiz öyle şeyleri" cevabını vererek kahkaha attı. İkili daha sonra gazetecilere teşekkür ederek uzaklaştı. Selin Şekerci geçtiğimiz günlerde sevgilisi İbrahim Selim'in doğum gününü romantik bir mesajla kutlamıştı. Selin Şekerci o paylaşımında şu ifadelere yer vermişti. İyi ki doğdunuz İbrahim Bey. Benim erkek versiyonumu bana gönderip çevremdekilere neler çektirdiğimi anlamamı sağlayan karmaya teşekkürler. Umarım uzun yıllarımız olur da bana laf yetiştiremeyeceğin günleri de görürüm. Umarım konuşulacak şeylerimiz şimdiki gibi hiç bitmez ve tek derdimiz vır vır susmamaktan geçirdiğimiz uykusuz gecelerimiz olur. Aman hayat zaten çok yorucu. Dinleneceğimiz, korktuğumuzda kaçıp saklanacağımız yer tam bu fotoğraftaki gibi olsun. Amin. Seni çok seviyorum.